Ben Eren. Bugün sizlerle Hunger Games çekeceğiz. Yanımda Kaan ve Murat var. Evet. Merhaba.
Birbirimizi göremiyoruz çünkü en son soruyu ben kaldım.
Beyler S G Vote yazın.
Ne?
S G Vote yazın.
S G
Vote. S G boşluk vote yaz.
Ne?
Evet, şu an SunOyuncu serverındayız.
Çıkardım.
Bu map'i ezberledim.
Yazdım. S G yazdım. Dikkat yazıyor.
S G Bute yazdım ben.
Vote.
Ne?
S G boşluk vote.
Yazsana artık şuna ya.
Tamam yazdım, bute yazdım. Dikkat diyor.
Tamam.
Aynen.
yüz on saniye sonra başlayacağız arkadaşlar. Yani iki dakika.
Oha!
Böyle yapıyor.
iki dakika kadar. iki dakika kadar bekleyin.
Kazanırsam ne oluyor bu bunu?
Çok zor olacak kanka.
Kazanırsam ne oluyor bunu?
Hiçbir şey.
Hediye veriyorlar mı?
seksen saniye kaldı arkadaşlar.
Sen, sen, sen admin misin?
Hayır.
Eren.
Hayır.
Hayır.
yetmiş. altmış.
Ya sus ya.
Direkt sandığa mı koşacağız?
Evet.
Tamam.
Sonra kaç direkt vuruyorlar. Ölmemeye çalışın.
Ölürsek ne olur?
Bitiyor.
Doyuyor muyum geri?
Evet. Ama burada doğmuyorsun.
Artık bilgisayardan hani kaldı.
Tamam.
Şarjım makinemi ver.
Kim dedi?
otuz saniye kaldı arkadaşlar.
Sen varsın orada.
Tamam getireceğim onu.
Ben şimdi de içiyorum.
Neden?
Babam diyor.
Tamam veririm. Şarj oluyor. Sen ben getireceğim birazdan.
Anne almamı kuzum olsun. Bak ne istiyorlar?
Kimler?
Tamam.
Şarj makinesini. Tamam getireceğim.
beş, dört, üç, iki, bir başladı.
İki, bir.
Aldım bir tane.
Oo! Hiçbirini alamadım lan. Lag.
Ben de.
Lag. Ortaya gelin, ortaya gelin.
Şey bırakmadılar.
Herkes ortaya.
Ben sadece,
Şey, seni izliyorum Murat, seni izliyorum. Arkandayım.
bende sadece yemek var.
Pardon, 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 seni başkası sandım. Adama dalın, adam kaçıyor. Lag.
Aa! Aa!
Vurma. Evden kaçtım.
Adamı öldürüyorum.
Hadi gitsin.
Ya tamam yatacağım sen hemen bak savaş yapıyorum arenadayım.
Ne zaman?
Lan adam ölmüyor.
Ne misin?
Aa!
Kim vurdu bana? Bana niye vuruyorsun Murat?
O sen miydin?
Evet.
Buldum.
Al şu o chest'i. Adamı öldürüyorum.
Boş.
Boş mu kutu?
Evet.
Ha. Kutu bulun oğlum ben.
Lan öldürüyorlar. Kaçın.
Yemek var.
Ben kaleye gidiyorum. Murat peşinde tahta kılıçlı adam var. Evet arkadaşlar.
Bir şey bırakmamışlar ya.
Adam oldu tek var.
Kaç. O onları benden aldı. Ben alıyordum, aldım, tam lag oldu. Hatta kanıtım var.
Ben ölüyorum.
Kanıtım var. Video kanıtı. Hepiniz göreceksiniz.
Çok lag oluyor. Tek kaldım.
Hayır.
Eren öldü müsün?
Hayır. Çıkıyorum yukarı. Kaleden.
Bir kişi çok.
Altı vurdu.
Parkurlu bir kaleye çıkıyorum.
Üç, üç kalbim kaldı. Bir buçuk.
Evet, Eset Antivirüs.
Öldüm. Kalbi.
Ben full topu.
Kuleden düştüm.
Niye?
Hemen arenaya girin. Girilmiyor lan.
Adam var, adam var, adam var. Hemen ona gidiyorum.
Ne oldu?
Bize de lan.
Ama annemin izini almadan geldim. İzin aldım ama dedik.
Ben annene söyleyeyim mi? Annene söyleyeyim. Bağır şuradan annene.
Ay. Ben de siz varım. Duymamışsınız beni.
Kaan. Bitti lan.
Adama pusu kurdum. Öleceğim ben.
Hele ben bu
Adama pusu kurdum, beni görmedi adam.
Adam öldürdü beni.
Tek ben kaldım ve benim bilgisayarım kasıyor. O Stone baltayla öldürmüş lan seni.
Evet. Bunlar.
Hadi oğlum niye baş... Bir daha başlayacak mı? Bir daha başlayacak mı?
Evet. Tamam vardı.
Tamam hadi de gel sen izle. Gel sen izle. Çok güzel. Çok güzel.
Anne, seni öldüren adam beni de öldürmeye çalışıyor. Ama ben ona yumrukla dalıyorum, öldüm. Evet.
Kaan senin karakterin yok lan.
Güle güle arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne bak.